Ee, Günaydın arkadaşlar. Ben intern doktor Eren Olaran. Bugün sizlere böcek ve diğer eklem bacaklı ısırıklarından bahsetmeye çalışacağım. Ee, çok geniş bir konu e, ve olabildiğince kısaltıp acil müdahale e, tarafına odaklanacağım. Bu kaynakça kısmım. Bunlardan yararlandım. Bu sunumda vaka yönetiminde cevabını bulabileceğimiz en sık karşılaşılan böcek ve eklem bacaklı ısırıklarından bahsedeceğim. Isırığı belirtilerinden, ne zaman tehlikeli olduklarından, ayırıcı tanılardan, tedavisinden ve acil serviste böcek ve eklem bacaklı ısırıklarına genel yaklaşımdan bahsedeceğim. Şimdi e, hem fotoğraf, böceğin fotoğrafı hem e, derimizde oluşturduğu reaksiyon olarak hem de genel böceklerden bahsedeceğim. Pireler kanla beslenen ve kanatları olmayan bir parazit türü. Vücutlarına göre oldukça küçük kafaları var ve vücut yapıları ovaldir. Pirelerin özellikle arka iki bacakları çok güçlü olduğu için tek bir zıplayışta uzun mesafelere ulaşabiliyorlar. Pire ısırığını tahta kurusu ya da diğer bazı böcek ısırıklarından ayırmak kolay olmasa da ayırt edici özellikleri var. Pire ısırığı görüntüsü olarak ufak kırmızısı etrafında hale olan bir şişlik şeklindedir. Pirenin ısırdığı bölgede sivrisinek ısırığında oluşan şişliğe nazaran çok daha küçük bir şişlik oluşur. Isırıkların en ayırt edici özelliği ise düz bir hat çiz üzerinde kümelenmiş halde olması. Bir diğer ayırt edici olan ise ısırılan, ısırılan yerdir. Pireler sizi ısırdığında tipik olarak vücudunuzun alt yarısına ve eklemlerin etrafında sıcak ve nemli alanları ısırırlar. Sivrisinekler çift kanatlılar takımından olan kan emici zararlı böceklerin ortak adına sivrisinek diyoruz. Türkiye'de en sık böcek ısırıklarına sebep olan türlerden biri ve sıtma, Batı Nil virüsü, birçok virüs ve patojeni taşıyabildiği için dikkat edilmezse oldukça tehlikeli sonuçlara yol açabiliyorlar. Isırmak için öncelikle vücutta bir nokta arıyorlar ve kılcal damarların olduğu bölgeleri tercih ediyorlar. İnsanı ısırdığı yere protein ve antikoagülan içeren bir sıvı bırakan sivrisinekler kişinin immün sistemi tarafından reaksiyona neden olur ve ısırılan bölgede iki ila on milimetre büyüklüğünde kızarık ve şişlikler oluşur. Tahta kuruları insanlardan ve hayvanlardan kanla beslenen küçük böceklerdir ve bir ila yedi milimetre uzunluğunda olabilirler. Düz, oval şekilli ve kırmızımsı ve kahverengilerdir. Isırıkları genelde belirgin şekilde kızarır ve şişer. Vücudunuzun bir bölgesinde çizgi veya kümede birden fazla ısırık görülebilir. Isırıklar kaşıntılı olma eğilimindedir ve yanma hissine neden olabilirler. Ve böcek ısırıkları kanamalara ve ısırılan bölgenin enfekte olmasına neden olabilir. Tahta kurusu ısırıkları, pire ısırıkları görünüş olarak çok benzer ve her ikisi de cildimizde kırmızı yumruların oluşmasına neden oluyor. Her ikisi de kaşıntılı olabiliyor ve pireler sizi ısırdığında tipik olarak vücudunuzun alt yarısında ve eklemlerin etrafında sıcak ve nemli alanları ısırırlar. Fakat tahta kurularının vücudunuzun üst kısımlarını ısırma eğilimi daha fazla.
Keneler küçük kan emici örümceğimsiler diye geçiyor ve kan emerek beslenen diğer haşere türlerinin aksine keneler konakları ısırdıktan sonra vücuda bağlı kalıyorlar ve kenelerin kan emme sırasında tükürük bezlerinden salgılanan zehirli maddeler ağır sinir sistemi bozukluklarına yol açabiliyor. Keneler nöbetli Marsilya humması, kayalık dağlar benekli humması, virüs kökenli bir takım ensefalitler, tularemiler ve daha yakın zamanda ülkemizde de görüldüğü üzere Kırım Kongo kanamalı ateşi humması gibi bir takım hastalıklara sebep olabiliyorlar. Isırıkları genelde ağrısız, o yüzden ısırılan kişi keneyi ancak ısırıktan çok sonra fark ediyor. İnsan vücudunda kaldığın sürenin uzamasıyla hastalık geçiş riski artıyor. Özellikle bu süre yirmi dört saat ve üzerinde ise risk daha da artıyor. Bu nedenle kenenin hızlıca ve parçalanmadan çıkarılması gerekiyor. Mümkün olduğu kadar cilde yapıştığı yere en yakın yerden baş kısmından tutarak çok sıkmadan yukarı doğru çekerek ince bir cımbız setiyle çıkartmak gerekiyor. Kene ısırıkları tipik olarak tehlikeli çünkü e, tekildir. Çünkü keneler grup ve sıra halinde ısırmaz. Örümcekler insanları nadiren ısırır ve paraziter bir canlı değil aslında ama ısırmalarını sadece savunma amaçlı gerçekleştiriyorlar. Sıradan ev örümceklerinin dişlerinde avlarını felç etmek için kullandıkları zehir var ve çok küçük dişleri var. Bulundukları zehir miktarı da minimal seviyede ve şiddette. Çoğu insan ev örümceği ısırığına tepki göstermez bile. Yani her şeye rağmen böcek ısırıklarına ve sokmalarına duyarlı kişiler reaksiyon gösterebiliyor. Kırmızı kabartılar, döküntüler, ürtiker alerjik reaksiyon işaret edebiliyor ve alerjik reaksiyon tedbirleri uygulanması gerekiyor. Türkiye'de oldukça zehirli örümcek türleri olduğu biliniyor. Ancak kayıtlara çok az zehirli örümcek ısırığı sokma vakası geçmiş. En sık karşılaşılan zehirli örümcek Türkiye'de resimlerinde gördüğümüz gibi Akdeniz karadul örümceği, Akdeniz münzevi örümceği ve kese örümceği. Bu tür örümcek ısırıklarında çok daha yakın takip ve ileri tıbbi müdahale gerekiyor. Çoğunlukla daha büyük örümcekler olan diğer örümcek türleri ara sıra insanları ısırabilir ve sınırlı süreli lokal ağrı gibi değişken etkilere neden olabilir. Tedavi destekleyici, destekleyici ve semptomatiktir. Antivenomu yoktur. Arılar genellikle saldırgan bir yapıya sahip değillerdir. Fakat bazı durumlarda hepimizin başına geldiği gibi insanların yaptığı bazı hareketleri tehdit olarak algıladıkları için kendilerini savunmak maksadıyla vücudunda bulunan iğneyi batırarak arı sokması dediğimiz durumu meydana getirirler. Arı sokma neticesinde ortaya çıkan reaksiyonlar kişiden kişiye farklılık gösteriyor. Arıların zehir keseleri vardır ve bazı kişilerde venom denilen arı zehrine karşı alerji gelişebiliyor. Çoğu kişinin önceden bilinen alerjisi olabileceği gibi bazı kişilerde tekrarlayan arı sokmaları sonucunda da alerji ortaya çıkabiliyor. Çok sayıda arı aynı anda sokarsa o zaman toksik reaksiyon dediğimiz bu durum gözüküyor. Bu durum alerji belirtilerine benzese de testlerde alerjik belirtiler saptanamıyor. Eğer arı sokmasına karşı alerjiniz yok ve çoklu sokmaya maruz kalmadıysanız belirtiler hafif ağrı, kaşıntı, sokunan bölgenin ısınması gibi basit semptomlar.
Arı sokmasına karşı alerjisi olan bireylerde belirtiler şiddetli seyrediyor ve alerjinin yanı sıra arının kaç kez soktuğu yaşanılan belirtilerin şiddetini etkileyen önemli bir faktör. Şiddetli alerjik reaksiyonlarda kaşıntı, kızarıklık, kurdeşen, ciltte soğukluk, nefes darlığı, boğazda ve dilde şişme, mide bulantısı, kusma, nabız değişiklikleri, ishal, baş dönmesi, bayılma, bilinç bulanıklığı ve bilinç kaybına sebebiyet verebiliyor. Bu reaksiyonlara maruz kalan kişilere acil tıbbi müdahale yapılması şarttır. Aynı zamanda bir daha arı sokması yaşanması halinde ciddi bir anafilaksi riski söz konusu olabileceğinden alerji uzmanları ile tedbir amacıyla bir planlama yapılması gerekiyor. Akrepler sekiz bacaklı örümceğimsiler ailesine mensup bir eklem bacaklı. Akrep sokması sonrası hissedilen acı anlık olarak çok fazla ve herhangi bir kızarıklık ve şişme durumlar genellikle ilk beş dakika içerisinde ortaya çıkıyor. Fakat daha şiddetli semptomların oluştuğu durumlar genellikle bir saat gibi uzun süre içerisinde ortaya çıkıyor. Akrebin soktuğu bölgede şiddetli ağrı, uyuşma ve karıncalanma, hafif şişlik ve sıcaklık gözlenmelidir. Bunun yanı sıra genellikle nadiren görülen semptomlara bakıldığında nefes almada zorluk, istemsiz baş, boyun ve göz hareketleri, terleme, mide bulantısı, kusma, taşikardi, tansiyonun yükselmesi ve huzursuzluk hali gibi durumlar görülebilir. Bazı durumlarda anafilaksik reaksiyon gelişebiliyor. Bu durumdaki belirti ve semptomlar kurdeşen, nefes darlığı, bulantı ve kusmayı içerebilir. Çoğunlukla akrep sokması tıbbi bir müdahaleyi gerektirmez. Oluşan bir semptom varsa semptomların ilerlemesini önlemek, kontrol etmek amacıyla semptomatik destek tedavi, antivenom tedavisi verilebilir. Bunların yanı sıra doktorun uygulayabileceği akrep sokması tedavisi konusunda belirleyici olan kriter, zehrin kendisinden ziyade alerjik bir reaksiyondan kaynaklı bir semptomların olup olmadığıdır. Karıncalar, zar kanatlılar familyasında yer alan ve birçok türü bulunan e, karıncaların ısırığı genellikle tehlikeli değil. En yaygın görülen belirtiler ısırılan yerin şişmesi ve kızarması. İlk olarak ısırdıktan sonra ısı artması meydana geliyor. Daha sonra kızarıklık ve kaşıntı bunu takip ediyor. Isırığı meydana geldiği bölgede kurdeşen dökme, kaşıntı ve şişme, bulantı ve kusma, ishal, nefes almada güçlük çekmek ve göğüs bölgesine sıkışma, boğazın gıcıklanması ve dilin dudaklarına şişmeye başlaması, yutkunamama gibi semptomlar daha önce de bahsettiğim gibi anafilaktik şoka işaret ediyor ve acil tıbbi müdahale gerekiyor. Ee, şimdi böcek ve eklem bacaklı ısırığı belirtilerinden biraz bahsedeceğim. Çoğu aslında ısırık ve sokma bölgesiyle ilgili küçük ve sınırlı reaksiyonlar ve genellikle evde tedavi edilebilir. Ancak e, alert olarak ağız ve boğaz bölgesinde ısırık veya sokmalar oluşabilecek şişlik nedeniyle tehlikeli ve hayatı tehdit edebilir. Isırma ve sokmaya neden olan böceğe göre çıkan belirti ve bulgular tabii değişkenlik gösteriyor.
Ee, ve bazı insanlarda böcek ısırık ve sokmalarına karşı alerjik reaksiyon meydana gelebiliyor. Bu reaksiyonlar yerel ya da tüm vücudu ilgilendiren sistemik tarzda olabilir. <clears throat> Tüm vücudu ilgilendiren sistemik tarzdaki bir alerjik reaksiyon potansiyel olarak hayatı tehdit edebileceğinden acil tıbbi müdahale gerektirir. Burada e, yerel ve tüm vücudu ilgilendiren bulgulardan bir tablo var. Yerel belirtilerde ağrı, şişlik, kızarıklık, döküntü, kaşıntı, kabarıklık ve kene gibi bazı hayvanlar cildi tutulmuş ise bunlar ciltte görülebiliyor. Tüm vücudu ilgilendiren belirti ve bulgulara bakarsak kaşıntı, döküntü, bulantı, kusma, ishal, terleme, kas krampları, titreme, karıncalanma, baş dönmesi, baygınlık, yutma güçlüğü, yüz dudaklarda şişlik, kaygı, huzursuzluk ve bayılma ve şok var. Peki böcek ısırıkları ne zaman tehlikeli? Ee, her böcek sokması tehlikeli bir durum anlamına gelmiyor tabii ki. Ancak böcek tarafından ısırılan kişide nefes almada zorlanma ve göğüste hırıltı, mide bulantısı, kusma, kramp ve ishal gibi bağırsak ve mide problemleri, ağız sekresyonunda artış, düzensiz ya da hızlı kalp atışı, halsizlik ve anksiyete, baş dönmesi, yutma güçlüğü, bayılma ve bilinç kaybı, tüm vücutta kaşınmaya ürtiker, özellikle genital bölge, dudak ve göz çevresinde şişme ve böceğin soktuğu bölgede iki buçuk santimetre çapında bir şişlik, ağız ya da boğazda şişme, ağrı şiddetinde kızarıklığın boyutunda artış ve ateş, ısırılan bölgede apse, irin gibi iltihap bulguları oluşmuş ve belirtiler iki gün içinde geçmemiş ise böcek ısırması tehlikeli bir boyutta ve mutlaka acil tıbbi müdahale gerekiyor. Böcek sokmalarına sokma ile zehir salgılayan arı ve karınca ve daha sıklıkla ısırmalarıyla tükürük salgılayan karasinek ve sivrisinekler anafilaksiye neden olabilir. En sık anafilaksiye neden olan tür zar kanatlılar dediğimiz yani arı ve karıncalardır. Anafilaksi vakalarının yüzde on sekizinden sorumlu olduğu rapor edilmiş. Böcek sokmalarından sonra anafilaksi erişkinlerin yüzde üçünde, çocukların yüzde birinde görülür ve ilk sokma ile ciddi reaksiyon görülebilir. Anafilaksi solda da gözüktüğü gibi temelde beş organ sisteminde bulunan bulgulara yol açar. Sıklıklarına göre deri, solunum, dolaşım, gastrointestinal sistem ve nörolojik sistemdir. Anafilaksiye neden olan birçok neden olmasına rağmen klinik tablo hemen hemen hepsinde benzerdir. Ve reaksiyon ne kadar hızlı ortaya çıkmış ise anafilaksinin ağırlığı da o kadar fazla. Erken başlayan reaksiyonlarda ölüm riski çok daha fazladır. Başlangıç semptomları iç sıkıntısı, ölüm korkusu, baş dönmesi ve bayılma hissi şeklindedir. Ve klinik bulguları dediğim gibi tablo ikide gösterilmiştir. Tanısı esas olarak klinikle konur. Kliniğiyle gelen hastada, anafilaksi kliniğiyle gelen hastada hızlıca bir ayrıntılı bir anamnez alınmalıdır ve etkenle karşılaşma sonrasında semptomların oluşma zamanını mutlaka sorguluyoruz. Peki anafilaksi tanısını nasıl koyuyoruz?
iki bin altı yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan toplantıda anafilaksi tanımı için bir uzlaşı raporu oluşturmuşlar ve bu tanıma göre sayacağım üç kriterden herhangi biri varsa anafilaksi olarak kabul ediyoruz. İlk kriter hızlı ve akut başlayan bir deri, mukoza veya herhangi ikisini birden ilgilendiren ürtiker, kaşınma, dudak, dil ve uvula şişmesi gibi semptomlar ve şunlardan en az bir tanesi olursa bir solunum sorunu ya da bir kan basıncı düşmesi ve son organ disfonksiyonu ile ilgili semptomlar anafilaksi tanısını koyduruyor. İkinci kriter, hastanın olası bir alerjene maruz kaldığı, kaldığını biliyoruz ve kaldıktan hemen sonra şu ikisinin oluşması. A maddesi deri, mukoza ve her ikisini birden ilgilendiren ürtiker, kaşınma, dudak, dil ve uvala şişmesi. B maddesi solunum sıkıntısı. Yani burada neden bahsediyorum? Dispne, stridor, wheezing bronchospasm gibi. C maddesi kan basıncı düşmesi ve gene son organ disfonksiyonu ile ilgili semptomlar ve D maddesi de gastrointestinal semptomlar, yani kramp şeklinde karın ağrısı ve kusma. Üçüncü kriterde hasta için bilinen bir alerjene maruz kalınmasından hemen sonra kan basıncı düşmesi. Bu da sadece tek başına anafilaksi tanısını bize koyduruyor. Ee, çocuklar için düşük sistolik basınç veya sistolik basınçta yüzde otuzdan fazla düşme. Yetişkinler için doksan milimetre civadan düşük sistolik kan basıncı ve o kişinin normalinden yüzde otuz veya daha fazla düşme. Ayırıcı tanılara gelecek olursak, hem lokalize hem jeneralize döküntülerin ayırıcı tanısında mutlaka düşünüyoruz böcek ısırıklarını. Şimdi size bir çalışmadan bahsedeceğim. Ocak iki bin on dört ve Aralık iki bin on yedi tarihleri arasında Gazi Osman Paşa Uygulama Araştırma Hastanesi'nde yapılan bir çocuk sağlığı kliniğinde bir araştırmada çocuk sağlığı hastalıkları kliniğinde dermatoloji kliniğine konsültasyonla danışılan on sekiz yaş altı beş yüz hasta dahil edilmiş bu çalışmaya. Ve konsültasyon tanılarının yüzde on ikisini oluşturan böcek ısırığı reaksiyonlarında dermatoloji ile uyumlu tanı oranı oldukça düşük çıkmış ve altmış bir hastanın sadece dördünde tanı uyumu gözlenmiş, yani yüzde altısında. Bu grubun konsültasyon notunda en sık belirtilen ön tanı ilaç erüpsiyonu, ürtiker ve selülit olduğu saptanmış. Böcek ısırıklıklarını nasıl e, ayıracağız? Reaksiyonların sıklıkla yaz aylarında görüldüğü, ekstremiteler gibi vücudun distal ve açık alanlarında lokalize olma eğiliminde olduğu, dikkatli muayene ile lezyon ortasında böcek ısırığına bağlı gelişen pikür, yani ısırık izinin görülmesi tanıya ulaşmada faydalı olabilir. Klinik olarak kaşıntılı papül dışında ısırığın neden olduğu şiddetli inflamatuar reaksiyona sekonder olarak eritemli nodül, vezikül ya da bül ya da gelişebilir. Sonuç olarak böcek ısırığı reaksiyonları çok farklı kliniklerle karşımıza çıkabileceğinden hem lokalize hem jeneralize deri döküntülerin ayırıcı tanısında düşürülmelidir. Bunlar ayrıca tanılarımızda olması gereken hastalıklar.
Tedaviye gelecek olursak yaban arıları, sivrisinekler, sinekler ve pireler tarafından ısırılan ve sokan böceklere karşı reaksiyonların çoğu sokma veya ısırma alanında izole edilmiş birinci bir lezyon ısırığıdır ve alerjik bir yanıt temsil etmez. Bazen böcek sokmaları ve ısırıkları ani ve gecikmiş aşırı duyarlılık reaksiyonlarına neden olabileceğinden lokalize reaksiyonlara, böceklere karşı sistemik alerjik tepkiler genellikle öncelikle zar kanatlılar takımından zehirli böceklerin ve daha nadiren keneler, örümcekler ve akreplerin neden olduğu immünoglobulin E antikor aracılı tepkilere atfediliyor. Lokal reaksiyonlar sınırlı şişlik ve ağrı içeriyor ve genelde yirmi dört saatten kısa sürüyor. Büyük lokal reaksiyonlar saatler ve günler içinde gelişiyor ve sokma yeriyle bitişik geniş alanlar, yani on santimden büyük alanların şişmesini içeriyor ve günlerce sürebiliyor. Jeneralize cilt reaksiyonları tipik olarak dakikalar içerisinde gelişiyor ve sokma bölgesinin ötesinde ürtiker, anjiyoödem ve kaşıntı gibi derin semptomlarını içeriyor. Sistemik reaksiyonlar diğer tetikleyicilerden kaynaklanan anafilaksi ile aynı ve yaygın ürtiker, laringel ödem, bronkospazm, hipotansiyon semptomlarını içerilebiliyor. Çok sayıda böceğin sokması, yüksek dozlarda zehirli kimyasal özelliklerinden dolayı ateş, halsizlik, kusma ve mide bulantısı gibi toksik reaksiyonlara neden olabiliyor. Serum hastalığı, nefrotik sendrom, vaskülit, nevrit veya ensefalopati sokan böceklere karşı geç reaksiyonlar olarak karşımıza çıkabiliyor. Böcek ısırıkları genelde ürtikeryal ancak papüler ve veziküler olabilir. Çocuklarda alt ekstremiteyi etkileyen papüler ürtiker genellikle çoklu ısırıklardan kaynaklanır. Sivrisinek ısırıklarına karşı immünoglobulin E antikoru ile ilişkili ani ve geç alerjik tepkiler bazen selüliti taklit edebiliyor. Böcek ısırıkları ve sokmalarına neden olduğu lokal deri reaksiyonları için soğuk kompres, kaşıntıyı hafifletmek için topikal ilaçlar, bazen sistemik bir antihistaminik ve oral analjezikle tedavisi uygun. Arı iğneleri zehir kesesini sıkmamaya dikkat ederek derhal kazınarak çıkarılmalı. Aksi takdirde daha fazla zehir enjekte edilebilir. Sokma bölgeleri muhtemelen zehir bileşenlerinin antibakteriyel etkilerinden dolayı nadiren enfekte olur. Ateş karıncası sokmalarının çizerek açtığı veziküller ikinci enfeksiyonu önlemek için temizlenmeli ve ikinci bir bakteriyel enfeksiyondan şüpheleniyorsa oral antibiyotik uygun olabiliyor. Anafilaksi tedavimizde erken tanı ve hızlı tedavi esas. Erken tanı ve hızlı tedavi anafilaksinin sonuçlarını büyük oranda etkiliyor. Anafilaksi düşündüğümüz olgularda acil uygulamamız gereken tedavi algoritması göründüğü üzere ilk olarak genel durumu değerlendiriyoruz. İkinci olarak hava yolunu değerlendiriyoruz ve tıkanıklık varsa hava yolunun güvenliğini mutlaka sağlıyoruz. Üçüncü olarak bilinç durumunu hızlıca değerlendiriyoruz ve dördüncü olarak vital bulguları değerlendiriyoruz.
Peki anafilaksi tedavisinde e, uygulanabilecek ilaç ve yöntem olarak elimizde ne var? Tabii ki hepimizin de bildiği üzere ilk ve en önemli silahımız adrenalin. Adrenalin anafilaksi tedavisindeki temel ilaç ve bir bölü binlik konsantrasyondaki adrenalinden sıfır nokta sıfır bir miligram kilogram, maksimum sıfır nokta beş miligram kilogram intramüsküler olarak uyluk yan yüzüne ve yapılıyor ve her beş ya da on beş dakikada bir semptomlar kontrol altına alınana kadar tekrarlanabiliyor. Pozisyon, e, hastayı yatırır duruma getirerek ayakları yükseltilir ve kalbe venöz dönüşü arttırmak da elimizdeki yöntemlerden biri. Uzamış reaksiyon olan ve solunum semptomu ve hipotansiyon olan bütün hastalara oksijen tedavisi verilebilir. Yüksek akımlı yani altı sekiz litre dakikadan olarak verilir ve herhangi bir anafilaksi semptomu gösteren hastalara verilmesi düşünülebilir. Turnike eğer böcek sokması ve enjeksiyona bağlı anafilaksi ise enjeksiyon yerinin proksimaline turnike uygulanır ve her beş dakikada bir en az üç dakika süreyle turnike çözülmelidir ve maksimum otuz dakika uygulanabilir. Hastanın değerlendirilmesine bağlı olarak sıvı replasmanı, inhale beta iki agonist, H bir ve H iki antihistaminikler, kortikosteroidler, vazopresörler kullanılabilir. Zehirli ısırıklara gelecek olursak, zehirli örümcek ve yılan akrep sokmalarında arı zehrine alerjisi olan insanlarda sokma sonrası derhal acil yardım istenmeli. Acil yardım çağrısında yapılmadan önce şu önlemleri almamız lazım. Isırık kolda veya bacakta ise eklemin üstünden sarılır ve bu zehrin yayılmasını durduracak ve yavaşlatacaktır. Sargı derinin hemen altındaki kanın akmasını yavaşlatacak kadar sıkı olacak fakat kol ve bacaktaki kan dolaşımını engellemeyecek kadar gevşek sarılmalıdır. Isırığın üzeri soğuk suyla ısıtılmış ve arasına buz konmuş bir bez konur. Sargı beş dakika sonra açılmalı fakat kol ve bacak yere doğru sallanır bir durumda mutlaka bırakmamız lazım. Ve derhal acil yardım çağırmamız lazım. Arı sokmalarına karşı alerjisi olan insanlarda doktorun kendisine verdiği özel bir ilaç paketi hazırlayabilir ve özellikle arıların ısırma olasılığı yüksek olduğu mevsimlerde bu paket mutlaka yanında bulundurmalıdır. Antivenom tedavisinden biraz bahsetmek istiyorum. Antivenomlar zehirli hayvanların venomuna karşı üretilen antikor preparatları. Türkiye'de yılan ısırmalarına ve akrep sokmalarına karşı üretilen antivenomlar bulunuyor. Fakat örümcek antivenomu Türkiye, Türkiye'de bulunmuyor. Yılan ve akrep ısırmalarının tedavisinde kullanılmak üzere iki bin on dört yılından bu yana yılan antivenomunu Polisera, akrep antivenomunu ise Aksera ülkemizde üretiyor. Türkiye'de zehirli yılanlardan sadece Viperidae familyasından Vipera yani engerek yılanı diye bildiğimiz tür bulunuyor. Akreplerde ise zehirli türlerden özellikle sistemik toksite oluşturan türler Güneydoğu Anadolu ve bölgesinde daha çok görülen kara akrep ve dünyanın en zehirli akrebi diye de geçen ve Güneydoğu ve Ege bölgesinde gördüğümüz Doğu sarı akrebi diye geçen akreplerdir. Antivenom uygulanma süresi klinik yanıt açısından önemli.
Bazı çalışmalarda zehirlenmeden hemen sonra ve dört saat içerisinde uygulanması öneriliyor. Antivenomun başlangıç dozu semptomların şiddetine göre veriliyor ve vücut ağırlığı ve yaşa göre verilmiyor. Lokal ve sistemik belirti yoksa tedavi gerekmez. Lokal belirtilerin yanı sıra sokma yerinde ağrı, parestezi, soğuk ekstremite, terleme, huzursuzluk ve hipotansiyon gözlenir ise bir iki flakon intravenöz olarak uygulanıyor. Burada demin bahsettiğim zehirli türlerin bir fotoğrafını koydum. En soldaki kara akrep dediğimiz, ortadaki en zehirli akrep diye geçen doğu sarı akrebi ve en sağda bir yengerekli yılan var. Yukarıda anlattığım tüm bu tedavi şemalarından bir özet yapmaya çalışırsam, ısırma sonrası bakım için başvuran hastalar için bildirilen tedaviler arasında sistemik analjezikler, antihistaminikler, buz torbalarının uygulanması, etkilenen vücut kısmının sıcak suya batırılması ve lokal anestezik enjeksiyonu ilk ve acil tıbbi, tıbbi müdahale seçeneklerimiz arasında. Yine yapılan bir çalışmadan bahsedeyim size. altmış hasta üzerine yapılan prospektif bir çalışmada acil servise böcek ısırığı nedeniyle başvurulan hastalar üç müdahaleden birine randomize edilmiş. Birinci gruba on beş dakika boyunca buz torbası uygulanmış ısırılan yere. İkinci gruba on beş dakika boyunca kırk beş derece suya, sıcak suya batırma işlemi yapılmış. Üçüncü gruba nonsteroid enjeksiyon uygulanmış. Müdahalelerin her biri ağrıyı azaltmış. Ancak doktorlar buz paketlerinin en pratik ve en az invaziv olduğu sonucuna varmışlar ve sıcak suya daldırılan yirmi iki hastadan üçünde semptomlarda kötüleşme olduğunu kaydetmişler. Ayrıca unutmuyoruz, nefes darlığı, dil, boğaz ve yüzde şişlikte ciddi alerjik bulguları olan hastalara acilen adrenalin uyguluyoruz. Neleri yapmıyoruz? Pek çok kişi böcek sokmasında kaşıntı olan bölgeye kolonya sürüyor. Kolonya uygulaması o bölgenin tahriş olmasına neden olabiliyor ve böcek sokması zehirlenmelerinde yoğurt yemek ya da ayran içmek gibi uygulamaların etkisi yoktur. O bölgenin enfeksiyon kapmasını engellemek yapılabilecek ilk şey olmalıdır. Böcek sokulan yere uygulanan zehri alma amaçlı emme, kazıma, tükürme işlemi yapılmamalıdır ve ısırık yerini kaşımamalıdır ve sıkmamalıdır. İlk yardıma ulaşılana kadar yapılması gereken en iyi şey ısırılan yer temiz ıslak bir bezle öncelikle silmek, ısırılan yerin üzerine elastik bir bandaj uygulamak, ısırılan yer kalp hizasına gelecek şekilde hareket etmeden sabit tutmaktır. Ve en son olarak tabii ki başımıza bir şey gelmeden önlem alıyoruz. Sokma ve ısırıklardan kaçınmak önemli. Sokma riskini azaltmak için hassas bireyler evlerinin yakınında bilinen ve şüphelenilen yuvalar eğitimli profesyoneller tarafından kaldırılmış olmalı. Bahçeyle uğraşırken eldiven giymeli. Çimlerde ve tarlalarda yürürken uzun pantolon ve çoraplı ayakkabı giyilmelidir. Açık havada yemek yemek ve içme konusunda dikkatli olunmalıdır. Ve en önemli şeylerden biri, arı sokmalarına karşı gelecekte ciddi reaksiyon gösterme riski yüksek olan bireylerin kendi kendilerine enjekte edilebilen epinefrine anında erişimi olmalıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Eren, teşekkür ederiz. Ee, bir yerde e, bir kafaya takılan, e, aklımıza takılan e, bir soru olabilir.
Sağ olun hocam. Hı hı.
E, şimdi son slaytlarda bu tedavi e, genel yaklaşım slaytında e, buz torbanın uygulanması dedim. E, ama sonrasında e, e, vücut kısmının sıcak suya batırılması dedin.
Evet.
Bir sonraki slaytta bunu düzelttin.
Hı hı.
E, bir sonraki slaytta bunu düzelttin. Yapılan bir çalışmadan bahsettin. Sıcak suya batırılmasının semptomları da kötüleştirdiğini söyledin.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, aslında e, oradaki çelişkiyi düzelttin ama ben yine de akılda yanlış kalmasın.
Evet hocam.
Sıcak suya batırma işlemini deniz canlılarıyla olan e, ısırıklarda, sokmalarda e, sıcak suya e, senin söylediğin gibi otuz beş, e, kırk iki derece civarında bir sıcak suya sokmayı, ılık suya sokmayı e, hatta dayanabilecek kadar sıcak uygulamada biz öyle yapabiliyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani çok çok sıcak olmamak üzere, hani cilde zarar vermeyecek, yanık oluşturmayacak kadar e, ağrının daha hafiflediğini görüyoruz deniz canlılarında ama e, özellikle bu e, yılan, akrep, e, örümcek vesaire ısırıklarında e, buz torbası uygulaması senin dediğin gibi de bizim yap alanda ve acil tıp kliniklerinde yapmamız gereken bir şey.
Hı hı. Daha iyi.
Sıcak suyu sadece deniz canlılarında kullanıyoruz.
Evet.
Onu e, kayda geçsin diye, e, yanlış anlaşılma olmasın diye hatırlatmak istedim.
Hı hı.
Gayet güzel, gayet dolu bir e, sunumdu. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim hocam. Ben teşekkür ediyorum.
E, emeğin, e, katkıların için çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sorusu olan arkadaşımız var mı diye sormuştum. Cevap gelmedi.
Evet.
Ben girmedim buraya.
Olan varsa galiba yok hocam.
Evet.
<chuckles>
Soru ya da katkısı olan arkadaşlarım yok. Eline sağlık. Çok çok teşekkür ediyorum. Gayet güzel bir sunumdu.
Ben